Bir otomobile kaç kişi sığar efendim? Zaman zaman bazı televizyon programlarında da izleriz biliyorsunuz, yarışmacılar tıkış tıkış o araca binip sayıyı da arttırmaya çalışırlar. Şimdi izleyeceğiniz görüntü bir yarışmadan falan değil ama bu ekip katılsa muhtemelen yarışmanın da kazananı olurlardı.
Birinin bagajında 3, diğerinin 4 kaçak göçmen vardı. Arka koltuklardan 8'er, ön koltuklardansa ikişer düzensiz göçmen çıktı. İki araca balık istifi doldurulan 27 göçmen yakalandı. İnsan kaçakçıları Bitlis'te yakayı ele verdi. Yol kontrolü yapan jandarma iki otomobili durdurdu. Kapıları açtıklarında gördüklerine onlar bile inanamadı. İlk aracın bagajından 3, arka koltuktan 8, ön koltuktan 2 düzensiz göçmen çıktı. Sürücüyle birlikte küçücük bir otomobile tam 14 kişi binmeyi başarmıştı. İkinci aracınsa bagajında 4, arka koltukta 8, ön koltukta ise 2 kaçak vardı. Bu araca ise 15 kişi doluşmuştu. Organizatörlük yapan iki sürücüyle birlikte gözaltı sayısı 29 oldu. Kaçak göçmenler ifadelerinin ardından geri gönderme merkezine götürülürken iki sürücünün jandarmadaki işlemleri sürüyor.